Kurban bağışları alıyoruz. Bu vekaleten kurban bağışlarını sizlere yıllık olmak için aynı yolda yürümek için bekliyor olacağız. Yerleri gezdiriyoruz. Tabii kişisel gelişimine katkı sağlayacak hem yurt içinde hem yurt dışında çeşitli gezilere, eğitimlere, seminerlere aynı yolda yürüyüp lösemi tanısı almış bir çocuğun ya da kanser tanısı almış çocuklarımızı yurt dışına götürüyorduk. Tabii yeniden başlayacak, pandeminin etkisiyle bir ara verildi. Yeniden başlaması planlanıyor. Belirli bir rut çerçevesinde illerimizi tek tek gezerek aynı desteklerimizi iletiyoruz. Kuru gıda kolisinden kırmızı et kolisine, işte kıyafet yardımından hijyen ürününe birçok ürün oluyor. Ve biz etkinlik alanı gibi donatıyoruz o alanı. Sizleri davet ediyoruz. Tırımızın desteklerinden faydalanmanız için, iyilikler tırımızın desteklerinden faydalanmanız için sizleri yönlendiriyoruz. Hem keyifli vakitler geçiriyoruz hem de ardından sizleri aynı yardımlarımızla buluşturarak mutlu bir şekilde alandan ayrılmanıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kanser kelimesini kullanmaktan kaçınmamamız lazım. Kanser rayında giden bir tren düşünelim. Her şey yolunda, rayında giden bir tren var ve trene öyle bir şey çarpıyor ki o tren rayından çıkıyor. İşte o çarpan şey kanser. O tren bizim hayatımız. Peki biz kansere yakalandığımızda ne oluyoruz? O treni tekrardan yoluna koymaya çalışıyoruz. Hayatımızı tekrardan yoluna sokmaya çalışıyoruz. Kanser her evresinde birçok mücadele gerektiren psikososyal sorunlara sebep olmakta. Bu yadsınamaz bir şey. Nasıl biz kanser tedavisi alırken fizyolojik bir takım tedaviler görüyorsak aynı zamanda sosyal ve psikolojik tedaviler de görmeliyiz. Bakın bu bir ekip işi. Az önce sosyal hizmet uzmanımız sunum yaptı. Şimdi ben yapıyorum. Aynı zamanda onkolojik tedaviler görüyorsunuz. Bunlar bir bütün, bu şekilde ilerlemesi gerekir çünkü. Ve psikososyal sorunlar yaratıyor ama bu sorunların ilk anı, en acı anı aslında psikolojik anlamda en çarpıcı etki kanser haberinin alındığı anda yaşanıyor. İnkar aşamasını geçti hasta. İnkar aşamasından sonra yerini öfke alır. Kişi bazen diyor ki ben niye buradayım? Ben niye bu hastanedeyim? Neden şu var şu an kolumda? Ne yaşıyorum ben? Ben ne zaman bu sürece geldim? Kişi bir anda kendisinden, ortamından yabancılaşma yaşayabiliyor. Bakın bu da çok normal bir şey. Mesela kanserli bir bireyin tahlil sonuçlarını beklerken yaşadığı stres ve kaygıyı ele alacak olursak. Stres bu zorunlu halde bulunmanın hissettirdiği baskı.
Gerçekçi bir şey. Kaygı ise gelebilecek sonuçla ilgilidir. Kötü bir sonuçla ilgilidir. O nedenle evet, stres gerçekten var, yaşıyoruz. Kaygı bu bizim kendi kendimize ürettiğimiz bir şeydir. Daha da kaygılanır hale geleceksiniz. O nedenle bunu kabul etmemiz lazım ilk önce. Evet, kaygı yanda köpek balığına yem olmuş olacaksınız. Yani şöyle, ben size kendimizden kaçarak değil, aslında bu durumla baş etmeye çalışarak hastalıktan, sorunlarımızdan kurtulabiliriz.